Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle EBA Akademik Destek Denemelerinden 9.sunun AYT Biyoloji soru çözümlerini ele almaya çalışacağız. 28. sorumuza başlayacak olursak, kemik ve kıkırdak dokuda 1, 2, 3'ten hangileri ortaktır diye sorulmuş. Ara maddede protein yapılı lifler bulundurma arkadaşlar her iki doku için ortak olabilir protein yapılı lifler. Yoğun kılcal damar içerme kıkırdak dokuda bulunmaz arkadaşlar. Bağ dokudan difüzyonla besleniyor. Kemik dokuda Havers kanalı içerisinde kılcal damara biz rastlıyoruz. Bu ortak değildir. Boşluklarında bulunan iliklerde kan hücrelerinin üretimini sağlayan da yine sarı ve kırmızı kemik iliği bulunan arkadaşlar kemik dokudur. Kıkırdak dokuda öyle ilik yok arkadaşlar. Dolayısıyla cevabımız yalnız bir ortak olarak bulunur. 29. sorumuz, insan vücudunda bulunan kas doku tiplerine ait bazı özellikler tabloda gösterilmiştir. Buna göre 1, 2, 3, 4 yerine hangileri yazılmalıdır diye arkadaşlar sorulmuş. Düz kas, kalp kası ve iskelet kası için bilgiler verilmiş. Bantlaşma olayı düz kasta arkadaşlar yoktur. Kalp kası ve iskelet kasında vardır sadece. O zaman yok olanları işaretleyecek olursak A, B ve E şıkları, pardon D şıkkı bakın olabiliyor. E olmadı. 2 nolu öncülümüze bakalım. İdare eden sinir sistemi otonom, otomatik çalışıyor. Kalp kası da arkadaşlar otomatik çalışıyor. İsteğe bağlı çalışma. Sadece iskelet kaslarımız somatik olarak çalışıyor. O zaman 2 ne olmalı arkadaşlar? Otonom olmalı. Otonom olanları işaretliyorum. Bakın D de gitti. D, E gitmiş oldu. C zaten yoktu. A ya da B cevabımız. 3'e bakalım. Hücrenin şekli arkadaşlar. İskelet kası, dallanmış silindirik olan kalp kası, mekiğe benzeyen düz kas, iskelet kası ise arkadaşlar nasıl olmalı? Uzun, silindirik olmalı. Dolayısıyla cevabımız zaten A çıkıyor. Bir de 4'e bakalım. Kalp kası arkadaşlar sadece aerob solunum yani oksijenli solunum yapar. Oksijensiz solunum veya laktik asit bakın fermentasyonu yapmaz ilgili kaslarda olduğu gibi. Dolayısıyla cevabımız Adana olarak bulunur. 30. sorumuz, göz yuvarlağının önden arkaya doğru çapının normalden daha uzun olması. Yani uzayan bir arkadaşlar göz yuvarlağı varsa bu bireylerde görüntü retinanın arkadaşlar önüne düşer. Bakın normalde şu sarı beyne düşmesi gereken görüntü retinanın bakın ne yapar? Ön tarafına düşer. Ve miyop bireydir bu bireyler. Yani uzağı iyi göremezler. Göz merceği normale göre arkadaşlar daha şişkin yani daha kalınlaşmıştır bu bireylerde. O zaman görüntünün retinanın öne düşmesi beklenir bu bireylerde ve uzağın iyi görmemesi. Evet, miyop bireyler uzağı iyi göremez, yakına görebilir arkadaşlar. Görüntü retinanın arkasına nerede düşüyordu? Hipermetrop bireylerde düşüyordu bakın. Optik eksen kısaldığı için bakın görüntü bu sefer ne yapıyordu? Arkaya kaçıyordu. Dolayısıyla cevabımız 1 ve 2 olarak bulunur.
31. Omurgalı hayvanların iskelet kasında sinir kas kavşağındaki nörotransmitter madde asetilkolindir. Asetilkolin alıcı hücrenin zarında depolarizasyona yani uyarmaya sebep olduktan sonra kolinesteraz adlı bir enzim tarafından parçalanır ve etkisi de ortadan bu şekilde kalkmış olur. Yoksa durmadan uyarılır durur arkadaşlar kasımız. Kürar adlı bir zehir ise asetilkolini taklit ediyormuş ve alıcı hücredeki zarın reseptörüne bağlanabiliyormuş. Fakat depolarizasyona sebep olmuyormuş. Yani kası uyarmıyor arkadaşlar. Sadece bağlanıyor, öyle bekliyor. Kolinesteraz enziminin kürarı parçalayamaması ise işleri daha da kötüleştirir. Neden? Çünkü kolinesteraz enzimi kürara parçalanamıyorsa, eğer bağlanıp parçalanamıyorsa arkadaşlar o zaman oradan onu çıkartamaz ve gerçek asetilkoline ihtiyaç olduğu zaman asetilkolin oraya bağlanamayacağı için kası uyaramaz ve kas kasılamaz arkadaşlar. Buna göre kürar reseptörleri kalıcı olarak bloke etmeyi başarmış olur mu? Evet, çünkü kolinesteraz enzimi bakın artık kürarı ne yapamıyormuş? Parçalayamıyorsa oraya yapışır kalır arkadaşlar. Kürarın bağlandığı hücrelerde iletim durur mu? Durur. Bakın bu şekilde artık iletime gerçekleşecek olan asetilkolin hormonu oraya bağlanamayacağı için iletimi durdurulmuş olur. Kolinesteraz enziminin aktif merkezi kürar moleküllerine anahtar kilit uyumuyla bağlanarak iş görürseydi eğer tekrar çıkartılıp arkadaşlar kasılma gerçekleştirilebilir. Asetilkolinle bakın reaksiyon gerçekleşebilirdi ama bakın öyle bir durum olamayacağı burada söylenmiş. Kürar ile zehirlenen bir omurgalıda kas aktivitesi hızlanır mı? Tam tersi, artık kas aktivitesi durur arkadaşlar. Çünkü kas artık uyarılamaz. Bundan dolayı 1 ve 2 bununla ilgili yapılabilir. 32. sorumuza bakacak olursak, kapalı tohumlu bir bitkinin üremesi sırasında gerçekleşen çift döllenme olayı sonucunda 1, 2, 3, 4'ten hangileri meydana gelir demiş arkadaşlar. Kapalı tohumlu bitkilerde arkadaşlar çift döllenme ile iki tane sperm çekirdek hücresi bir polar çekirdekleri bakın döllüyor. 3N kromozomlu endosperm oluşuyor arkadaşlar. Bir de yumurtayı dölleyerek zigotu meydana getiriyor. Dolayısıyla zigot ve endosperm 3N kromozomlu çift döllenme ile oluşuyor. Polen tüpü spermlerin yumurtalığa girmesini sağlayan tüptür arkadaşlar. Tohum kabuğu tohum oluşacak olan yapıdır. Dolayısıyla cevabımız 1 ve 3 olarak çift döllenme sonucunda oluşanlar bulunmuş oluyor. Çileğin yapraklarından fazla suyun dışarı atılmasını sağlayan gutasyon damlama olayına 1, 2, 3'ten hangileri sebep olabilir diye sorulmuş arkadaşlar. Şimdi terleme ile kaybedilen sudan daha fazlası eğer yapraklara ulaşıyorsa bitki bu suyu bu şekilde atmak zorunda. İşte bu şekilde gutasyona, damlamaya ne yapabilir? Başvurabilir. Ve kök basıncının artması arkadaşlar yukarıya doğru suyun daha çok çekilmesi ve bu şekilde suların damlamayla bakın atılmasında etken olabilir. Eğer stomalar açılmış olsaydı arkadaşlar buhar halinde gaz halinde suyun çıkışı gerçekleşmiş olsaydı fazla fazla bu şekilde damlamaya gerek kalmaz idi. Buna dolayı cevabımız 1 ve 2.
Ne yapabilir? Damlama olayına sebebiyet verebilir diye düşünmemiz gerekiyor arkadaşlar. Evet, dikotil bir bitkinin gövdesinden alınan enine kesitte X, Y, Z ile gösterilen kısımlar hangisine doğru eşleştirilmiştir diye soruluyor arkadaşlar. Bakın bu kambiyum, yeşil olan kısım bakın kambiyummuş arkadaşlar. Kambiyumun alt tarafı ksilem odun borusu, üst tarafındaki hücreler ise arkadaşlar floem yani soymuk borusunu oluşturmakta. Dolayısıyla X olarak gördüğünüz arkadaşlar floem yani soymuk boruları hücreleri olmalı. Z bakın tamamını söylemiş. Kambiyumun bakın üst tarafının tamamı arkadaşlar kabuk yani korteks olmalı. Y ise mantar kambiyumunun bölünerek oluşturmuş olduğu sekonder bakın meristemdir. Mantar dokuyu ifade etmekte. O zaman Y mantar doku olacak. X floem dokusu olacak. Z'nin tamamı ise bakın kabuk olacak demiştik. Cevap Adana olarak bulunur arkadaşlar. 35. sorumuz yalnızca laktik asit fermentasyonu ile enerji üretebilen bir bakteri türünde hangileri gerçekleşir diye sorulmuş arkadaşlar. Şimdi sadece laktik asit fermentasyonu yapabiliyorsa glikoliz evresi ve son ürün oluşum evresi gerçekleşecek demektir. Glikozun sitoplazmada piruvik asite kadar indirgenmesi olmalı arkadaşlar. Piruvik asitten sonra karbondioksit gazı şeklinde karbon çıkarılması söz konusu olur mu? Etil alkol olsaydı iki karbonluya düşeceği için bakın etil alkolün formülü C2H5OH arkadaşlar. Piruvik asitin laktik asitin formülü C3H6O3'tür. Piruvik asit de bakın C3H4O C3H4O3'tür arkadaşlar. Dolayısıyla karbondioksit gazı sadece etil alkol fermentasyonu açığa çıkacağı için burada gerçekleşmez. Piruvik asitin NADH moleküllerinden aktarılan hidrojenleri tutarak indirgenmesi gerçekleşir mi? Evet. Piruvat hidrojenleri tekrar alarak glikolizde indirgenmiş olan NAD molekülleri NADH'a bakın dönüşerek indirgenmiş olan NADH molekülleri tekrar yükseltgenmiş ve glikolizde tekrar hidrojen alımına hazır hale getirilmiş olur ve bu esnada son ürün olan laktik asit de meydana gelmiş olur arkadaşlar. ETS zinciri diyor arkadaşlar. ETS oksijenli solunumda olur. Fermentasyonda bakın veya oksijensiz solunumda bakın ETS olabilir. Fermentasyonda olmayacağı için böyle bir şeyden bahsedemeyiz. Cevabımız 1 ve 3 olarak bulunmuş oluyor. 36. sorumuz. Çeşitli besin moleküllerinin katabolizmasını gösteren şekil yukarıda gösterilmiştir diyor. Buna göre ökaryotik bir hücrede hangi besin monomerleri sitoplazmadan solunum reaksiyonlarına girebilir demiş arkadaşlar. Sitoplazmadan glikoliz evresinden piruvata kadar olan giriş kısmından bize bahsetmiş. Dolayısıyla bakın glikoz direkt zaten glikoliz evresinin başında glikozla başlıyoruz.
Yağlardan ise bakın 3 karbonu olan gliserol arkadaşlar, gliseraldehit bakın kısmından, fosfogliseraldehit pegal kısmından giriş yapmış. Piruvattan bakın önce giriş yapmış arkadaşlar. Bu ikisi bu şekilde ne yapabilir? Sitoplazmadan solunum reaksiyonlarına girebilir arkadaşlar. Fakat yağ asitleri bakın 2 karbonlu parçalar halinde asetil koenzim A'dan giriyor. Bakın piruvatın sonrasına kalmış oluyor. Amino asitlerde karbon sayısına göre bakın 3 karbonlar piruvattan, 4-5 karbonlar bakın asetil koenzim A 2 karbonlu, 4-5 karbonlu ise bakın Krebs'ten reaksiyona giriyor arkadaşlar. Dolayısıyla bakın piruvatın ilerisine kalmış oluyor. Dolayısıyla sitoplazmadan girenler şu kısımdakiler, yani yağ asiti, gliserol ve glikoz olmuş oluyor. Yağ asitleri bakın buradan asetil koenzim A'dan giriyor arkadaşlar. Cevap Adana olarak bulunur. Evet, devam ediyoruz. 37. sorumuz. Yeşil bir bitkinin canlı tüm hücrelerinde diyor. Hangisi ortak olarak gerçekleşir? Arkadaşlar yeşil bitkinin canlı tüm hücreleri mesela kökü arkadaşlar. Fotosentez yapar mı? Yapmaz ama solunum yapmayan canlı hücre olmaz. O zaman NADP'nin indirgenmesi, bakın NAD demiyor arkadaşlar. NAD deseydi solunum derdik ama NADP dediği için fotosentezin ışıklı evresinde bakın bu olay gerçekleşir. Fotosentezden bahsediyor. Fotosentez kökte olmayacağına göre bu ortak olamaz. Karbondioksit tüketimi yine ışıksız evrede meydana geliyor fotosentezin arkadaşlar. Bu da yine tüm hücrelerde ortak olmaz. Fotosenteze ait bir olgu çünkü. Fotoliz ışıklı evrede arkadaşlar meydana geliyor. Suyun ışıkla parçalanması yine fotosenteze ait bir olgudur. Glikoz tüketimi, evet bu arkadaşlar solunum olmalı çünkü glikoz bütün canlılar solunuma tüketir. İster oksijenli, ister oksijensiz, ister fermantasyon olsun ki yeşil bir bitki ökaryottur arkadaşlar. Sadece oksijenli solunum yapabilir. Dolayısıyla glikoz tüketimi ortak olarak gerçekleşmeli bütün canlı hücrelerde. Kloroplastta glikoz üretimi kökte olmayacağını ifade etmiştik. Dolayısıyla cevabımız Denizli olarak bulundu arkadaşlar. 38. sorumuza bakacak olursak, kapalı bir cam fanus, sarı ışık gelmiş. Altında bulunan yeşil bir saksı bitkisinde 1, 2, 3, 4'ten hangileri fotosentezin hızının artmasına sebep olur diyor arkadaşlar. Sarı ışık yerine biz kırmızı veya mor ışık koyarsak ne yapar? Fotosentez hızlanmış olur arkadaşlar. Işığın düşürülmesi fotosentezi yavaşlatır. Ortamdaki CO2 miktarını artırmak belli bir değere kadar yine fotosentez hızını artırır arkadaşlar. Bitkiyi suladığımız zaman da yine su da fotosentez için şart olan etkenlerden bir tanesidir. Bu da yine fotosentezi belli bir hıza kadar ne yapabilir? Artırabilir arkadaşlar. Buna dolayı cevabımız 1, 3 ve 4 olarak bulunur. 39. sorumuza bakacak olursak, DNA molekülünün yapısı ve özellikleri olarak hangisi yanlıştır diyor arkadaşlar. Pirimidin bazlarının tüm çeşitlerini içerir mi acaba? Arkadaşlar pirimidin bazlarımız süt koduyla verebileceğimiz bazlardan oluşuyor. Yani sitozin, urasil ve timin arkadaşlar. O zaman DNA olduğuna göre burada urasilin işi olmaz. Tüm çeşitlerini bulundurur diye bir şey ifade edemeyiz. Yapısında glikozit, ester, fosfodiester ve hidrojen bağları vardır. Evet, nükleotitlerden meydana geliyor arkadaşlar. Nükleotitler arasında fosfatla şeker arasında ester bağı, şekerle baz arasında glikozit bağı, nükleotitler arasında ise bakın yukarıdan aşağı doğru arkadaşlar fosfodiester bağı kurulur ve karşılıklı iki tane zinciri birbirine bağlayan azot organik bazlar arasında arkadaşlar hidrojen bağları vardır. Yapısındaki pürinli ve pirimidin nükleotitlerin miktarları aynıdır. Pürinler arkadaşlar adenin guanindir DNA'da. Pirimidinler ise bakın sitozin ve timindir arkadaşlar. Adenin timine, guanin sitozine eşit olacağı için bakın bunların sayısının eşit olacağını söyleyebiliriz. Ökaryotlarda mitokondri, çekirdek ve kloroplastta bulunur DNA. Evet, bu organellerin yapısında ve çekirdekte arkadaşlar biz DNA'ya rastlıyoruz. Hücre bölünmesi öncesinde kendi kopyasını oluşturur. İnterfaz evresinde DNA kendini eşleyip çoğaltır. Cevap Adana olarak bulunur. 40. ve son sorumuza bakacak olursak arkadaşlar. Bir protein sentezi sorusu. Diyor ki bir mRNA molekülünün poliribozom olarak adlandırılan çok sayıda ribozom topluluğu tarafından aynı anda okunmasını gösteren şekil gösterilmekteymiş. Bu oluşumla ilgili hangileri doğrudur diyor arkadaşlar. Şimdi çok sayıda aynı anda bakın ne yapmış? Ribozom bağlanmış bir tane mRNA ipliği üzerine arkadaşlar ve seri halde bakın her birisinden hızlı hızlı ne yapılmış arkadaşlar? Protein, aynı protein üretilmiş. O zaman bu olay prokaryotik hücrelerde gözlenebilir mi? Onların da mRNA'sı ve ribozomu olduğuna göre gözlemlenebilir arkadaşlar. Hızlı bölünmelerde bakın bundan faydalanıyorlar. Bir polipeptidin çok sayıda kopyasının kısa sürede bakın yapılmasını sağlamış mı? Evet, bakın şu proteinden çok sayıda bakın aynı anda yapılmayı sağlamış arkadaşlar. Aynı anda tüm ribozomlarda başlama kodunu tercüme edilebilir mi acaba? Arkadaşlar aynı anda tüm ribozomlarda bu işleve konamaz. Çünkü bir tane mRNA var, bir tane AUG var arkadaşlar. Sırayla bütün ribozomların içerisine bakın geçiyor. Bakın şöyle okunuyor desek ne yapar? Şurada bakın AUG var arkadaşlar. İlk önce bakın buradan geçmiş. Sonra buradan, sonra bakın buradan, sonra şu en sonda buradan geçmiş. Dolayısıyla aynı anda geçtiğini iddia edemeyiz. Hücrede enerji tasarrufu sağlar mı bu olay? Evet arkadaşlar. Bir daha mRNA sentezi olmadan aynı şekilde bakın aynı mRNA'ya bağlanmış ribozom, çok sayıda ribozom bu şekilde tek mRNA ile bakın işlev gördüğü için en azından mRNA sentezi bakın bir defa olduğu için buradan bile biz ne yaparız? Enerji tasarrufu sağlamış oluruz. Buna dolayı cevabımız 1, 2 ve 4 olarak bulunur arkadaşlar. Bir dahaki derslerimizde, soru çözümlerimizde görüşmek üzere. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum arkadaşlar.